Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin adına yaptığımız ihtiyaç sahipleri için destek kampanyamıza başlıyoruz. Hep birlikte hızla ilerliyoruz. Bundan sonra bomba gibi geliyoruz inşallah. Bünyan Belediyesi olarak başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza çok teşekkür ederim. Bu üretim yılında bu desteklerinden dolayı her zaman yanımızda, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim buraya geldiğiniz için, ayaklarınıza sağlık. Selahattin Başkanıma selamlarımı arz ediyorum. Çok teşekkür ederim çocuklarımıza bugün desteklerinden dolayı kırtasiye yardımından talebimiz geldi. O da bizi boş çevirmedi. Başarılarını, devamını bekliyoruz. İşte sonuna kadar desteklerini bekliyoruz.
Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin'in talimatıyla beraber köy köy gezerek öğrencilerimize kırtasiye desteğinde bulunuyoruz. 2024-2025 eğitim yılında tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.